Herkese tekrardan selamlar. Korku oyunu serisiyle devam ediyoruz. Uzun zamandır video atamıyordum. Okul dolayısıyla çok yoğundum. 2 hafta olmuş. Okuldan dönüyordum ve birini beni takip ettiğini, biri beni takip ediyor falan işte. Azıcık daha piksel olsaymış ya. Adam hiç belli olmuyor. Ne takip etmesi aga. Ben burada takiplik bir durum göremiyorum şu an. Beni görüyor musun? Cevap versene, iyice takılacak peşine. Onu görmemiş gibi davranırsam beni eve kadar takip etmez herhalde diyor. Şimdi o zaman arkamı dönmeyeceğim. Sanırım öyle. Ha, galiba o aradan içeri girmem gerekiyordu şuradan. Aynen. Lan bu nasıl ev? Burada bir not var. Okulda güzel bir gün geçirdiğini umarım. İşten dolayı eve geç geleceğim. Dilim pizza varmış dolapta diyor. Mikrodalgaya ısıt onu. Ödevlerini yapmayı unutma diyor. Oyuncakları topla. Çok seviyorum. Annen. Boş bir not. Bu konuşamadım. Sinematikler niye jumpscare gibi giriyor? Hı hı. Eve kadar girmiş. Pezevenk. Aa. Can you see me? <laughs> Ben göremiyorum. Ben göremiyorum şu an. Ne oldu? Ruhunu teslim ettim. Helal lan. Yine bak görmemiş gibi yapıyor. Gitmesinin tek yolu ona hiç böyle bakmamak. Asla bakmayacağım. Onu görmemiş gibi davranacağım diyor. Oo, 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 oo. Ananı. Tamam, anladım. Oyuncakları toplamam gerekiyor. Oyuncak kutusuna atacağım da oyuncak kutusu nerede? Hangi kutuya koyacağım oğlum bunları? Oo, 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 oo. Şu odaların birinde bir kutu var. Şu mu? Aynen buymuş. Şimdi oyuncakları topla, bir de dolaptaki yemeği ısıtıp ye dedi bana. Çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın. Bu nasıl tablo? Bu niye tablo diye ondan işte anladınız siz beni. Hop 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 hop. Yapma, yapma. Önüme ışınlanma. Başka oyuncak var mı herhangi bir yerde? Bu var. Çok gerici. Çok gerici. Oyuncaklar bitti herhalde. Oo. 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 Senin şurada böyle bir yaratık izlerken sen böyle rahat rahat ve hapur şupur yemek yiyorsun. Helal olsun da ben ne yapayım şimdi? Uyuyacağım galiba. Şimdi oyuncaklar burada olduğuna göre benim odam burası.
Yok ya.
Başka yapmam gereken bir şey, pizzaları dolapta var. Onu acıktıysan ısıt ye diyor. Mikrodalgada ısıtman lazım. Tamam, ödevlerini yapmayı unutma. Tamam. Oyuncakları topladık. Ödevleri yapmam lazım. Oo, bunlar manyak zor sorular bu arada. Ben şuradan bir hesap makinesini açalım. Belki de uyumalıyım.
Kapı çalıyor. Bundan 5 tane daha mı gelecek şimdi? Lucas, orada mısın? Anahtarı unuttum. Kapıyı açar mısın lütfen? Anne bana yardım et. Ha Lucas. Uyandırdığım için üzgünüm. Anahtarı unutmayı artık durdurmam gerekiyor. Aha. Ne oldu? Annesi de bizim gibi duruyor. Aha annesi baktığı için annesini öldürdü. Oros. Bir de ağzıma girmiş, beni izliyor. Beni görüyor mu diyor hala. Annemi öldürdüm pezevenk. Ha şimdi canavarın bakış açısına mı geçtik? Ne oldu? Evet, şu an oyunun başında gösterdiği kısım bura. Evet, burayı görmüştük. Bu oyunumuz bu kadar. İkinci oyuna geçelim. İkinci oyun susturulmuş diye bir şey. Erin diyor şeyin lise mezunu birkaç gün önce okula gidip işte bir günlüğü münlüğü bulacakmış. Burası hiç değişmemiş. Sanki her zaman buradaydım da bu ne yazıyor burada? Gece buraya gelmek hiç de iyi bir fikir değildi diyor. Neyse belki de abi mesajını dinlemeliydim kardeşim artık, neyse. Geç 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 geç. Şimdi bizim günlüğü bulmamız lazım. Burada ne yazıyor? Okumayacağım, uğraşamam. Buralar boş. Ha, orası okulun girişiymiş, o yüzden çıkamadım. Anahtar lazım, buraya giremiyoruz. Find the journal. Journal ne lan? Hayır, journal günlük mü? Bunun içine sıçmışlar herhalde. Evet, anahtar lazım. Buna zaten giremiyoruz. Anahtar istiyor yine. Güzel, kırık bir kapı var. Tuvaletlerin içinde çıkmayacak değil mi? Nerede olur oğlum başka? Tuvaletin içinde olacak tabii. Klozetten anahtar alıp bir de kullanacağız biz bunu şimdi. Tamam, buranın anahtarı değilmiş. Bunlar yanıyor mu? Yanmıyor. Buranın da anahtarı değil. O zaman en baştakinin anahtarı. Öf, bütün kütüphaneyi mi arayacağız? Bir kitap eksik diyor. Burada bir tane kitap yok. Anahtar. O kitap da kesin bizim günlüktür ha. Net yani. Burası değil. O zaman baştaki büyük ihtimalle şurada bulacağız ve orada bir kakalar olur. Annenle dans etsem nasıl olur? Aha. Buldum da biri tahtaya bir şeyler yazıyor. You lie. Niye? Ha çıkmaya çalışacağım şimdi. Şey aldım. Kitabı aldım. Bulmadım oğlum kitabı. Ha, kitabı yerine koyacağım. Oradan bir bölümü açılacak. Şuraya geçeceğim ya da oradan bir anahtar çıkarıp şey yapacağız. Bir yerin kapısı açıldı falan yaptı.
Ya abicim günlüğünü alsan ne? Almasan ne? Değil mi? Haksız mıyım yani? Oh. Aldım. Neden? Oğlum bak boşu boşuna göz çıkıp duruyor arada. Kapan bant bul dedi ama. Bu ne oğlum? Önceki oyun kaka gibi bir oyundu. Bu ne bu? Tornoktu diye bir oyun. Bilmiyorum ne olduğunu. Bir tane kitap buluyormuş falan işte hatırlıyor. Onu okuyormuş. Read a book. Kitabımızı okuyalım bakalım. Ha, Tornuktu ne oldu be? Bu götten sallama bir şey. Tornuktu Alaska formunun genel bir yaratıktır. Fiziksel formunun emreyen geyiğini Tornuk diye bir yaratık varmış. Şey yapıyor işte onu. Fiziksel özelliklerini falan anlatıyor. Çok hızlıymış. İşte insan gibi iki ayak üstünde yürüyebiliyormuş. Rengeyiğine falan benziyormuş. Öyle bir şeyler. Buna şu an ne yapacağımız hakkında en ufak bir fikrim dahi yok. Ve ben neden bu kadar küçüğüm anasını? Kapı benim 5 katım. Şuraya bak. Mom's room. Bedroom. Kanka bana deseydin bari şunu yap bunu yap. Bek arka kapı. Karanlık oda. Bak kesin buraya gireceğiz var ya. Bedroom. Banyo. Yok, buraya da girmiyoruz. Hı. Hı. Geldi la geldi la. Ula geldi la geldi geldi geldi. Anne. Bunu okuduk da. Ha, font değişebiliyormuş ya. Anne. Anne uyan. Anne. Yanıyor muydu az önce? Anne kapı açıldı. Anne. Anne ben küçük bir velet olduğum için kapıyı açık hacı. Bu ne? Merhaba. La kapıyı açıyorum dışarı çıkamıyorum. Gel lan buraya. Evet. Gelsene oğlum. Hop. Bu ne lan? Anne. Kalk artık. Hiçbir şey yapamıyorum oğlum. Merhaba. Bu bacaklara bak. Beni alın buradan. Ne? Hareket etme diyorum lan. Rahat dur. Ya gelin girin evine içine, ne yapıyorsanız yapın haydi ya. I am very angry for now because this shit not that. He, kapıyı kapatacakmış. Evi mi yiyeceksin? Bu kitap niye sürekli parlıyor böyle ya? Aa, farklı. Ne find Kısaca kakaya yedin diyor çünkü ve nefes alma sesleri geliyor. Bu eleman buraya geleceği zaman kardan adam figürleri falan bırakıyormuş. Onun de git. Sen buradan geç hemen. Senin kartın vardır. Sen buradan ha bu yapıyormuş.
Sen buradan geçemem. Senin kartın yok mu? O zaman sen buradan geçemem. Seni ben içeri alamam.
Anne kalksana. Ya gene kitaba bakacağım değil mi? Evet.
Evet. İşte bu, işte bu. Oyunu çözdüm şu an. Kitabı aç kapağını. Bu close'a basınca falan işte oradan değişiyor bu. Tamam, çanta taşıyormuş. Şu bahçede çocuklara koymak için falan. Ha. Yine mi açmam? Ama parlamıyor kitap şu an. Tamam, aynı şeyler yazıyor hala. Parlaması lazım, anladım. Anladım, tamam. Buradan bir ayak sesi geldi. Evet, evin içinde. Yok, dışarıda. Annemin odasına girdi. Anne! Anne! Annemi yedi. Annemi yedi. Annem. Hayır. Hala geziyor bir de. Sadece açlıktan ölüyormuş. Ev bulduysa dedi. Aa, dedi. Daha. Anne. Kaç. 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 Kaç sen nesin kaç. Aa. Bu kadar mıydı lan?